Kahramanmaraş merkezde 6 Şubat'taki depremlerden etkilenen Osmaniye'de Toplu Konut İdaresi Başkanlığı'nca temeli atılan 3800 kalıcı konut Aralık'ta teslim edilmesi planlanıyor. Osmaniye Merkez Akyar Mahallesi'nde yapımı devam eden deprem konutları inşaatında Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği İl Müdür Yardımcısı Uğur Acar'la birlikte incelemelerde bulunan Osmaniye Valisi Doktor Erdinç Yılmaz, devam eden çalışmalar hakkında bilgi aldı.
Evet. Teşekkür ederiz arkadaşlar. Sağ olun. Sağ olun.
Deprem konutlarının Aralık ayında teslim edilmeye başlayacağını ve 1700 konutunda ihale aşamasında olduğunu söyleyen Osmaniye Valisi Doktor Erdinç Yılmaz şu ifadeleri kullandı.
Akyar mahallemizde yapılmakta olan, inşaatı devam eden deprem konutlarımızın bulunduğu inşaat alanındayız. Şu anda ilimiz genelinde 3800 konutumuzun inşaatı hızla devam ediyor. Aralık'ta konutlarımız teslim edilmeye başlanacak. 1700 konutumuz da ihale aşamasında. Konutlarımız gerçekten çok sağlam, depreme dayanıklı, modern bir şekilde yapılmaktadır. Bir an evvel bitip depremden etkilenen, evi yıkılan, evi ağır hasar alan, evi olmayan, depremden dolayı evsiz kalan vatandaşlarımıza bir an evvel bu konutları hizmetlerine sunmak istiyoruz. Bu konutların hızla devam etmesini sağlayan, burada bu çalışmaları yapan Toplu Konut İdaremize, burada görev yapan mühendislerimize, işçilerimize, bütün çalışanlara, Çevre Şehircilik İl Müdürlüğümüze, AFAD'ımıza, hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Bir an evvel konutları bitirip kıymetli hemşerilerimizin hizmetine sunmayı hedefliyoruz. En kısa zamanda bitmesi için de elimizden gelen gayreti gösteriyoruz.